Aşk Züleyha'nın Yusuf diye ah etmesi, Yakup'un ağlamaktan gözlerini kaybetmesi, İbrahim'in ateşe vakurca yürümesi, İsmail'in Allah'a kurban edilmesiydi. Eyyub'un hastalıkta şifa bulması, Yunus'un balığın karnında Allah'a yakarması, Rahmet peygamberinin Hatice annemize vefası, Yâr-i dizlerinde efendisini uyutması, Fatıma'nın babasını herkesten sakınması, Ayşe'nin onun ardında hayranlıkla bakması, Hüseyin'in Kerbela'da onurluca baş vermesi, Ethem'in tacı tahtı bırakması, Mansur'un darağacına gülerek çıkması, aşığın maşuka fedai can etmesiydi. Hülasa aşkın ta kendisi olan Hakk'ın gönüllerde tecelli etmesiydi. Ve hakiki aşk vefakar yiğitlerin işiydi.